Herkese merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz efendim.
Niye?
Ondan şeker
Bugün Hatice ablamın evindeyiz. Kahve içiyoruz.
Annem dedi yavrum götüreyim beni bilmiyorum sonra.
Ben, Esma falan. Hatice ablam kahve yapıyor.
Babalarım dün döner yaptıracağım da dün oraya dedi, tarlaya gideceğimmiş.
Regos.
Ondan sonra annemi aradım.
Hatice ablam kahve yapıyor arkadaşlar. Oradan da belki İmaş ablam ile geçebiliriz.
Buraya geldi para almaya. Almış gitmiş.
Kahvemizi yudumlayalım da Hasan senin koluna ne oldu?
Yonca çektim, ineklere verdim, biraz suladım. Bir de
Evet aşkolar, e, Hatice ablam, anne yarım, ikinci annem bol köpüklü kahve pişirdi efendim.
Bol köpüklü dibek kahvesi.
Ay, ay ben kızlar debeyi daha çok seviyorum bu arada.
Hafif içim.
Evet evet. Diğeri benim karnımı midemi ağrıtıyor bu arada.
Seninki şekerli olacak.
Evet canım.
Bir şurada şekeri.
Nerede?
Dur şurada aç kal, şuraya aç.
Hı.
Ha.
Acaba. <laughs> Video olmasaydı bir şey diyeceğim. <laughs> Ay bu karı çok komik. Kanala çıkması da çok komik.
Vallahi billahi.
<laughs> Yeter.
Bu da Onurcuğun kahvesi.
Hı.
Seninki hiç köpüksüz oldu ya, ne öğrenelim. Seninkine şeker attık, karıştırdık.
Olsun hayatım. En azından içerim yani. Hasan geçen diyor onurum diyor bana.
Yumuşak içim. Gelin arkadaşlar kahvemizi içelim.
Şöyle efendim. Şöyle bir, bir, bir otuz dakika sonra da şeye gideriz artık. <laughs> Maçın orada içeriz bir daha kahve. Ay aşkolar Hatice ablam vallahi evine geldik mi ya? Tövbe ya Rabbim. Önümüze ne koyacağını şaşırıyor bu kadın yani.
Anam senin benim için dünyada yerin bir başka.
Ah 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 Hatice ablam.
Sana koymayacağım da kime koyacağım hayatım?
Bir tane kuzenim benim ya. Vallahi
Bakın benim gözlerime.
Canım benim, bebeğim benim.
kuzenden ötesi yemin ederim bu kadın.
Bakın benim gözlerime.
Kuzenim.
O geldim arkadaşlar, ne yedireceğim, ne yapacağım şaşırıyorum. Dolapta göstereyim, şunu çıkarayım pişireyim mi, şunu çıkarayım pişireyim mi? Canın ne istiyorsa söyle diyor. Söyleme oğlum. Hasan Dağı'ndan karı getiririm. Canı ne isterse.
<laughs>
Karımı.
Tabii ki de.
Karı o karı değil, o şey anlamında.
Kar, kar, kar.
Kar.
Hasan.
Allah kahretsin. Hangisi benim de aşk komşu muydu?
Ha, seninki değişik fincan.
Evet.
Yiyin.
Ay ay.
Buranı kutuyor.
Gidecek.
Kalp koyayım oraya.
Yok kız o. Yok yok. <laughs> Kırparım aşkım.
O refleksle bir an çıktı yani, biliyorum.
Ufak bir kamera kazası yaşandı babysiler.
Benimki refleksle bir an oldu.
Kız bu şey niye sadece şey zamanları yeniyor hurma? Ben her zaman şey zamanları yiyorum.
Ben hurmayı çok seviyorum.
Oruç zamanı. Ama evet senin evinde her zaman hurma
Sus.
Yani ben o
o eksik olmuyor.
Anne.
eksik olmaz.
Ee, aşkolar.
Bu mu?
Susun.
Bundan sonra da git şeye gideceğiz Maş ablamgile.
Hı.
Kız bu ne biçim su bu bu?
Sürteceğini ya onu.
Git sülaydan koy.
Bugün sürtme günü yani arkadaşlar. Bugün gezme günü.
Oh.
Hatice ablamla merak ediyorsunuz kızlar. Biz Hatice ablamla zaten sürekli görüşüyoruz ama hani vlog çekmiyoruz.
Görüşüyoruz, görüşüyoruz. Biz hiç kesmeyiz.
Evet, vlog çekmiyoruz.
Aynen.
Yani iletişimlerimizi hiç kesmedik yani.
Yarabbim çok şükür.
Sadece e, eşi yani izin vermiyor. Haklı yani. Herkes herkesi göstermek zorunda değil yani. Ben şimdi bu kadına... De...
Ah arkadaşlar, ben de istiyorum sizinle beraber olmayı.
Ya Rabbim çok şükür.
Ben de istiyorum YouTube kanalı açıp da sizinle beraber sohbet etmeyi, dertleşmeyi. Ama ah işte ah.
Hocam.
Yok işte kocam izin vermiyor.
Ah.
Anam bu çocuk.
Ben korkuyorum.
Neyse efendim biz kahvelerimizi yudumlayalım. Dedikodularımızı yapalım.
Gelin siz de gelin kahve içmeye. Onur'a ta şeye gelirseniz ziyarete falan.
Onur Atahan.
Onur Atahan'a ziyarete falan gelirseniz bana da gelmeyi unutmayın. Kapım herkese açık.
Kahve öyle herkes de içilmez arkadaşlar.
Aynen.
Vallahi öyle.
Onur'un ikinci annesi de benim.
<laughs>
Başta anneyi silin de birinci annesi benim.
Bakma bakma. Bakma bakma.
<laughs>
Lan bu çocuk ne öğreniyor kız? Neyse aşkolar görüşürüz. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah'ım kız.
Ayağımda giymedim bak hele.
Kız bu sıcakta biz ne yok burada kız?
Ya nereye ya?
Bura niye? Çölde çölekte yolda yolakta kaldık.
Ben
Umaş'ın evi neredeydi? <laughs> Umaş'a mesela Umaş evin nerede?
Görünmüyor.
Aa, evsiz baksız kaldık. Şurası anam he şurası taraflarda.
Yollarda kaldık ayakkabımı giymeden elimde şarjım.
Hayır bir saniye dur Umaş'ın evi. Dur dur okey okey. Anam otobandayız tüh Allah kahretsin. Geberdik şurada iki seksen yattık biliyorsun asfalta yani. Ay aşkım bugün bir de kombinim sıcak yapmışım yani siyah da ya yarabbim. Şey olmuş yani yanıyorum. Sıcak şey yapıyor, çekiyor kıyafetlerimiz. Ee, Hasan'ı o tarafa doğru götürmedik çünkü asfalt biraz tehlikeli olduğu için hemen direkt evimize yakın zaten şurada arkadaşlar. Hemencecik gitsin diye onları saldık. Hasan'ın motor kullanması ne kadar <laughs> doğru bilmiyorum ama güzel kullanıyor yani. Güzel kullandı. Zaten ben de müdahale edebilirim. Birazcık biliyorum kullanmayı. O yüzden bir şey olursa hemen müdahale ederdim zaten.
Hani ya?
Ee, vallahi kız anam.
Nerede durdu?
Geç tarafa anam araba çarpacak kız. Abo. Allah'ım su, yemin ederim su. Yemin ederim çölde su bulmuş gibi hissettim şu an yani. Ciğerim yanmış. Yaşar Baba hayratı yani. Vallahi ne kadar güzel bir şey biliyor musun bu?
Komşumuzun şeyi.
Yani ölen birisinin böyle bir şey içmek aslında ona sevap gidiyormuş. Şu an sevap verdim. Çok mutluyum.
Ben de içeyim.
İş bir bunardan.
Ya bu şarj aleti. Niye de?
Bu sene var ya arkadaşlar, ağaçlarda o kadar çok meyve var ki. Yani ciddi anlamda bu sene bir şeyin kıymetini bilmemiz lazım. Mesela bazıları söylüyor komşularınıza şunu verin bunu verin diye. Ciddi anlamda herkesin kayısısı var yani. Kayısısı olmayan yoktur herhalde. Değil mi kız?
Evet.
Ay yemin ediyorum Imış'ın evine yani. Böyle şeysiz, motorsuz, araçsız asla gidilmez yani. Karı bildiğin cehennemin zıkkımın dibine ev yaptırmış bu bacım yani benim. Kendisi İnsanlardan uzaklaşmak istemiş herhal yani.
Diğer açıya Kızılderili.
Ay bunların evi esiyor bu arada bu taraflar. Aa. Yoğun uğraşın ardından Imaş Hanım'ın villasına geldik aşkolar. Ay. Ay yeto. Hem şu güzelliğim şu güneşte vallahi şey oldu yani.
Dışı tam bir çarpıcı renk olsa nasıl görünür değil mi?
Değil mi? Çok güzel gözükür. Evi bayağı büyük arkadaşlar. Bayağı bir büyük yaptırmış kendisi yani. Evet aşkolar. Esmaş'la birlikte Imaş ablamın evine geldik efendim. Birazcık sohbetlerimizi, muhabbetlerimizi ettik cavişle. Tabii ya laflarımızı ettik yani. Şimdi de Özge. Kız sana Imaş demeyeyim, Özge diyeyim ya. İşte resmiyette Özge mi yazıyor?
Ne?
Resmiyette Özge mi yazıyor?
He.
Kız biz sana niye Imaş diyoruz ya?
Kim diyoruz ki benim adım?
Aa, Özge Genç. Ya <laughs> karı gençlere şey oldu yani. Soyadlarına. Tabii ya, burası Imaş ablamın evi arkadaşlar. Kendisi yani bildiğin büyük bir ev yaptırdı yani. Bu arada geçen analığımın videosunda tabii ya şu kadının kapısı bir şey yok demişsiniz yani. Arkadaşlar kapısını satın aldı ama yapan adam maalesef gelmiyor. Biliyorsunuz ki ustalar zaten zor geliyor ustalar yani. Kendiniz biliyorsunuz bizim eve otuz defa adama yalvardım, hani dedim ki abi gel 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 gel. Adam kırk sene sonra geliyor bir usta yani eve, zor geliyor. O yüzden arkadaşlar hani bunların da kapıları var. Satın aldılar ama usta gelmiyormuş. Ne yapsın yani kadın? He? Vlog çekiyorum. Geliyorum aşkım. Ne oldu? Tamam geliyorum. İşte öyle yani bacımsular. Ee, kahve içmeye geldik. Hatice ablamla orada birazcık oturduk. Normalde Hatice ablam da gelecekti. İş çıktı yani, o da gelemedi. Artık ondan da sonra buraya geliriz efendim. Özge nasılsın? <laughs>
Nasıl oldu?
Ay Özge hep bir durgunsun ya. Sen niye böylesin bacım ya? Sen hayat yormuş seni vallahi. İnsanların, insanların sahteliği, insanların çıkarcılığı, iki yüzlülüğü seni bitirmiş aşkım yani. Bir kendine gel, bir toparlan. Kız evinde nasıl yormuş vallahi, güle güle otur bacım. Allah bize de nasip etsin yani böyle bir.
Ben artık buralarda yaşamak istemiyorum yani. Şöyle bir şeylerde falan nasıl?
Yok lan benim malum sakin.
He kız vallahi senin mahallen sakin. Şöyle mahallesini göstereyim arkadaşlar. Vallahi Özge'nin mahallesi o kadar sakin ki yani. Tövbe yarabbim çok güzel yani. Keşke bizim evlerimiz neyim bu taraflarda olsa da şey yapsak yani. Ama işte. İç içe yaşıyoruz biz. Hep, hep iç içe yaşıyoruz yani. Alışmışız iç içe yaşamayı.
Üçünü bir yapayım, üçünü bir yapayım.
Su içerken yılan bile dokunmazmış. Ver canım. Bir kız. Versene. Hı.
Buyurun. Sen niye hep ben giydiğimde beyazla siyah giyiyorsun?
Aşko ben siyah ve beyazı seviyorum.
Yani şeydir ki Esma Doğa.
Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Ağzına alanlar getirdiği tabağa da bir koca bir tabağa meyve koy da bir ikimiz yiyelim.
<laughs>
Hmm, ne kadar güzel olmuş.
Ama masan sevdim bak böyle. Bizimki beyaz hiçbir işe yaramıyor.
Bu daha güzel. Annem bunu çok beğendi.
Aynen ben vallahi keşke böyle bir şey alsak.
Keşke Nurten abiden alsaydım.
Ama maşallah bak evin ne kadar böyle beyaz ve ferah duruyor. Ama bizimki yani <laughs> göz var lisan var.
Ama sandalyeler falan daha şey tatlı.
Evet değil mi? Daha hoş. Maşallah evine şey koymanı çok iyi olmuş bak. Şu su gideri.
Ya o iyi olmuş da daha havalandırma bakılmadığı için işte kokuyu içeriye veriyor.
Can, can istediğinde ye, yıkayabilirsin yani burayı.
Yıkayabiliyorum da daha şey tam olarak içeri şey diyor.
Ye. Şu şeyi de göstereyim. Kocacığı şey yapmış. Namaz beş vakit, ahlak ise yirmi dört saat farzı diyor aşkolar yani. Tövbe yarabbim. Maş bu arada zevklisin kız. Vallahi evini iyi döşemişsin yani. Şu halıyla, huyu, uyumu neyim.
Eşyam zaten vardı ki benim.
Bu arada geçen söylemişsiniz işte duvarda duvar boyası yok mu, duvar boyası olmadan mı girdiniz diye. Arkadaşlar yani <laughs> canım benim, canım arkadaşlarım görmüyor musunuz? Boyası var yani. Sadece gri tonları seçtiği için biraz şey olmuş. Mesela bizim evde öyle. Anladınız mı? Gri tonlarında olduğu için yani. Bizim evde bazen çocuk odası göstermiyor. Şu an bakın boyası var yani, boyalı. Hemen her bir şeyleri. Maç makine mi yapıyor kahveyi?
Yapıyor. Yanmıyor işte. Şey fazla geldi.
Biz biz bir saatte anca şey yapıyoruz.
Şey fazla geldi.
Neyi?
Suyu.
Suyu.
Ay dur kahve dökerken göster. Dökecek misin?
Yok lan. Bir daha yapar.
Burada olan bir yeri şey seçmemiz lazım. Ay vallahi arkadaşlar şu sınav stresi şeyden daha stresli yani tercih yapma değil mi? Tercih stresi yani. Şimdi nereye yazacağız, nereye yapacağız?
Şimdi tekrar sınava girsen.
Vallahi ben git bıktım sınava girmekten ya.
Olur.
Bir daha ben sınava...
Yani o anlamda değil, daha kolay.
Yok yok anam ben bir daha sınav stresi yaşamak istemiyorum. Vallahi maşallah çok yoruldum artık.
Bıktım vallahi hayatımdan.
Kadın bir kız da TikTok'ta gördüm. bin yedi yüz tek bin yedi yüz ne bileyim kaçıncı olmuş ona ağlıyor onu.
bin yedi yüze.
Evet, tek bin yedi yüz yani.
Ama bazı çocuklar Bak bazı çocuklar şımarıyor.
Milyon değil, bin.
Bak vallahi ben sinir oluyorum böyle insanlara.
Bence o hayır, o aile baskısı olduğu için.
Abi bin yedi yüze ne ya, ben kafayı bozarım bin yedi yüze alsam.
Ben, ben çok aile tanıyorum mesela sınavdan doksan beş aldım, niye yüz almadın diye.
Radyoterapi ne?
Radyoterapi o da sağlık işte.
İnsan mı?
Evet. Radyoterapi. Terapi veriyorsun işte. <laughs> Terapi.
Biraz kendim buldum da ona bile.
Terapileniyorsun işte.
Vallahi kendim buldum da ile kaldı terapi bilmem.
Linoş ne yapıyorsun? Bakayım.
Çocuk yüzüyor, havuz istiyor havuzda.
<laughs> Havuz mu istiyorsun?
Ben diyor şişme havuz istiyorum diyor. Öyle mi?
<laughs>
Maaşından çocuklar şişme havuz aldı.
Aa, hayır.
Orayı duymamış.
Ne dedin Linoş? Duyamadım. Bir daha söyle. Şişme havuz mu? <laughs> Hadi kapat bak, takipçilerim şey yapıyor bak. Neyse arkadaşlar biz kahve, şu göstereyim kahve şöyle. Bugün bayağı bir kahve içtik efendim. Hadi bakalım kahvemizi de içelim, kapatayım şöyle.
Şurada bir salanaydın Kazım.
Ne?
Şurada bir salon.
Sallanacağım birazdan.
Ayakkabısı.
Aşkolar e, yedik içtik efendim.
Şurada.
Umaş ablam bize box yani.
Allah kocalar yazmış.
Tabii yarabbim. <laughs> Üstümüzü başımızı giyinelim, ayakkabımızı falan.
Götür interneti. Ben çok fazla gireyim mi?
Gidelim
Baban.
Bilmem ne.
evimize, barkımıza.
Senin var mı internetin?
Kız poğaça yapacak mısın?
He.
Baban.
Çabuk gidelim mi? Babam sütçüye
Baban şey diyor ki.
Vallahi akşam ne yaydık?
vermeden.
Annem bir kocasını doyursun geleydi be.
Sağ ol aşkım.
Baban girer.
Umay ağlıyor evde şu an.
Niye internete? O da girmeyebilirsin bugün.
Niye? Sen internete girmiyor, ben niye girmiyorum?
Benim internetim var.
Ay şunu da bir sağlanayım kızlar.
Yükledim benim
Hı?
Benim internet yüklesin.
Abo.
Kız ben de alacağım bundan, çok istiyorum. Aa, ay bunda bir kitap okunur bir var ya. Aa.
Babam dedi ki bunda vallahi nasıl yatılırmış.
Kim?
Babam bunu da iyi öğrenmiş.
Büyü olacak iyi bir de.
Vallahi capiş aa.
Ha hiç yatmadım biliyor musun?
Çok güzel bu ya oğlum.
Cafiye son kez telefonuna bakıyor, internetin yok.
<laughs>
Yo, ve üç gigabayt yirmi yetmiş üç şeyim var.
Ay ama şurada iyi koca balkon iyi
Götür kız anne.
Varmış gigabaytı.
şey yani.
Orada dursun çocukları da almış derim.
Rüzgar esmese iyi olur.
Mesela ileride burada cam mekan yapıyorsun, şurada televizyon koyarsın.
seksen milyar istiyorlar. Kapım gelse de kapım yok evimde.
Abo.
Ha, bu seksen bin lira.
Ne? Kapısız oturuyor.
Geçenler he diyorlar da YouTube'da
He.
He.
Kapısı oturuyor tövbe ya.
ay pardon. Ya bazı takipçilerim şey arkadaşlar. Bak Özge geçen de açıklama yaptı. Kapıyı satın almışlar ama bazı ustalar maalesef gelmiyorlar. Bizim parkeyi gırgırda gelse
Getirmemiş.
Ha şu bayrağı da bahane bulmuşlar da çocuklar
yaptı.
Kazım o bayrağını şöyle bir yukarıdaki içinde aşağıda takla.
oynuyordu eliyle. Biz de rüz rüzgar o hale getiriyor.
Senin boyun ulaşır.
Normalde açıyordu. Çocuklar atıyordu. Mustafa doğru yazmış.
Şöyle aç iki tane ya.
Bayrağımızın altında alıp da çiğniyor mu sanki?
Ha, birini yukarıya doğru tak.
Öyle yazmış. Öyle yazmışlar.
Sallansın.
İşte saygı göster.
Ha.
Ne oluyor bayrağı yedi
Kız ben de geçen
Birini şuraya tak. Kazım birini şu yana tak, birini o yana tak.
Aynen.
geçen şey yaptım.
Yok takma çocuklar o, o.
Tak kız olsun tak. Şöyle birini de öyle tak, birini de öyle tak.
Hayriye'nin orada şey bayrağı öptüm. Bak hele bayrağı dalga geçiyor yazmışlar.
He.
Şöyle tak.
Bayrağımı öptüm ben.
Şurada tak birini.
Yok.
Bayrağımı seviyorum. Niye öpmeyeyim mi bayrağımı?
Bir kız daha.
Yok.
Ne oluyor canım tüp Yok çocuk rüzgar öyle diyor.
Kız bayrak kız. Al Kazım şuna de. Şöyle tak şöyle.
Yok bir şuna bakayım tekrar. Öyle olmaz yapmış.
Oraya sığma. Sığdın mı?
Ah.
Mustafa da öyle taktı da rüzgar birbirine dolamış.
Hı.
Biri de öyle yazmış gösterdiğiniz saygı bu mu bayrağını öyle de bayrağı saygı göstermekte.
Hayır. Ne ala? Önemli olan niyet yani. Niye bu kadar şey yapıyorsun?
Bizim Atatürk'e de bayrağa da saygımız vardır şekerim.
Çocuklar oynuyordu, o da oraya asmış.
<laughs>
Hacı gidelim mi?
Tamam canım.
Oturucuk sallansın çocuk.
Tamam gidelim.
Abi iki bir şey yapayım Cafi sen de ya.
Sabah, sabahtan ben sabahtan beri ne kırışıyordun
Aa, nedir yani halası?
Aklım nerede gitti?
dedi.
Ay sabahtan beri işte kahveydi, şuydu buydu.
Vallahi.
Öyle yani.
Oturun vallahi annem bir dolansın gelsin eve.
Yok kız yok yok gidelim. Evde Umay var. Poğaça yapacak lan. <laughs>
Ondan sonra kim gelecek yarın.
Ay, şey geleceğim işte Kezban bile.
Gel canım istedi poğaça. Ay az önce maşa poğaçasını ay maşallah valla nazar değer falan yani.
Doğru ben işim kötü var.
İmaş kuvalar yukarıda mıydı? Neyse ya onlardan.
Her yerim kötü ama öyle.
Güzel yapıyor yani karı. Laf soktu alttan alttan.
Ne?
Kuvaları.
Ne kuvveti?
Neyse yeter.
Kayısılı.
Biz evimize bakımıza gidelim.
Yok vallahi laf sokmanın işim yok dedim. Geldik. Abu dedim anneme benim yumurta.
<laughs> Arkadaşlar e, Maşa ablamın evinde şeysi büyük. Anam bu kadar bir de çatı katı var. Çatı ayrı, ayrı bir ev zaten. Çok büyük anam, aşırı büyük yani. Ama Özge evini şey yaptı arkadaşlar, planlı çizdirdi. O yüzden böyle güzel bir şey oldu yani.
on beş bin lira mühendis para verdik.
Kaç bin?
on beş.
O zaman on beş bin çok şeydi ama.
Sıfır, sıfır.
He tamam hadi. Benim. Yedik, içtik, sohbetimizi ettik efendim. Halası gel sizi çocuklar evinize bırakayım dedi. Ay hala gerek yok dedim. Aa dedim ama olmaz çocuklar dedi. Siz benim için çok değerlisiniz dedi. Ben de tamam halası dedim yani. Esma'yla bindik. Eve doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Halamı bir görseniz aa karı tam bir şoför yani kendisi. O vibe'i içine işlemiş bir kadın kendisi yani. Ay şu yazmasına falan bakar mısın? Nasıl da savruluyor ya. İkon bir kadın. Burada da Esmaş'la birlikte kendimizi göstermeye çalışıyoruz. O paçoz, o varoş cildimizi göstermeye çalışıyoruz. İşte burada eziklik yapıyorum yani. Tabii yarabbim. Aa, kızlar eve bir geldim. Balkonun hepsi arı olmuş yani. Tabii yarabbim. O kediler balkona et getirmiş. Ondan sonra arılar falan konmuş. Ben de güzel bir şekilde balkonumuzu köpüklüye köpüklüye foşur foşur yıkadım. Ondan sonra Umay hanımefendiler geldi. Kucağımda Umay hanımefendileri uyutmaya çalışıyorum. Asla kendisi uyumuyor. Bütün mücadeleme rağmen uyumadı. Arkadaşlar balkon temizliği bitti. Arılar da gitti yani. Çok arı vardı. Ee, <laughs> Özge'den geldim. O kadar çok canım poğaça istedi ki yani orada Özge'nin yediği poğaçadan. Esma da aa arı geldi. Defol. Esma da çok istedi hadi yapalım yapalım falan filan diye. Vallahi kocaman leğendi, bildiğin leğendi. Kocaman yoğurdum arkadaşlar. Birazdan güzel bir şekilde yapacağız. Fırına vereceğim efendim. Yanına da bir de çay. Yeme de yanında yat arkadaşlar. O derece yani mükemmel bir şey yapacağım babysiler yani. Sizlere poğaça falan. Ben poğaçamı yaparken efendim <clears throat> Ben poğaçamı yaparken efendim sizler de bana oradan hemen bir abone ol butonuna şak diye basıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Ve arkadaşlar yeni bir özellik gelmiş. H Y P score muydu bir şeydi, böyle yorumlara basmadan önce böyle yorumları şöyle yan tarafa kaydırdınız mı orada puan hesaplama var. Bana puan verebilirsiniz. O da benim izlenmemi tavan yapıyor. Geçen de izlenmememin sebebi zaten buydu arkadaşlar. O yüzden sizden rica ediyorum. O puanı lütfen atlamadan geçmeyelim. Bak hemen yorumlara basmadan önce şöyle yorumlara yan tarafa kaydırıyorsunuz. H Y P diye bir şey yazıyor. Skora basıyorsunuz. Onur Atahan'a bir puan gönderiyorsunuz efendim. O da yükseliyor. Okey. Ben şimdi poğaçaları burada yapayım güzel bir şekilde bacım. Yaptıktan sonra da sizlere gösteririm. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben poğaçamı yaptım efendim. Poğaçamı fırına vereyim. Diğer geri kalanları da yapayım. Birini üzerine örttüm. Kurumasını da halledeyim. Ondan <laughs> sonra yeriz. Ay sinek git. Evet efendim, fırından çıktı. Kızlar yanmadı. <laughs> Orta halinde pişti. Yumuşacık da oldu. Şöyle göstereyim. Ee, erkekler üzgün olduğunda ne yapar? Kendi mutfağa verir. Ben genellikle üzgün olduğunda mutfağa veriyorum. Kızlar da üzgün olduğunda, mutsuz olduğunda saçlarını kestirir, başlarını kestirir. Ben de öyleyim yani. Akşama kadar poğaça yapasım geldi şu an. Sabaha kadar poğaça yapacağım yani. Bitmeyen poğaça tarifi. <laughs> Bir sürü poğaça yaptım. Ee, bir tane de fırına koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğerini de fırına verdim efendim. Bunlar da şöyle güzel bir şekilde pişsin. Ee, bunu dolaba atacağım. Diğerini de yeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu poğaça daha güzel oldu diğerine göre. Çünkü bu bayağı bir mayalandı. Ee, bu yanlarının kızarmasının sebebi de, kızarmamasının sebebi de e, yumurtayı galiba güzel sürmemişim. O yüzden kaynak, kaynaklanıyor. Bunun üzerine de poğaçanın... Aa, sonra konuşmadım. Bunun üzerine de şey yaparım. E, örtüyü örterim. Ay bana ne oldu ya? <laughs> Örtüyü örterim efendim. Güzel bir şekilde şey yapar. Sonra da dolaba atarım. Arkadaşlar videomu kapatayım efendim. Akşam oldu, hava karardı. Herkes evine, barkına, tövbe yarabbim. Eşinin yanına, çoluğun, çoluğun yanına oturdu yani. Ay kız bacağım, <laughs> ayağım gözüktü. Ee, videomu kapatayım. Erken saatte kalkacağım. Hastaneye gideceğim efendim. Randevum var. O yüzden sabah kalkıp videomu kapatamam. Kapanışımı yapayım. <laughs> Bu arada Azra e, her zaman şey diyordu işte. Hiç kanka akşamleyin bir video çekmiyorsun dedi bana. Ciddi anlamda evet, hiçbir şekilde akşamleyin vlog çekmiyordum arkadaşlar. Al, al Azra, al, al kızım, al, al yavrum. Bak gördün mü akşamleyin de vloglarımı neyim çektim sana yani. Tabii yarabbim. Ee, videomu kapatayım efendim. Ee, yeni gelen takipçilerime çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz Onur Atahan'a. Sizleri seviyorum. Kanalıma güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı cevap veremiyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü üniversite araştırıyorum, şuydu buydu derken akşam oluveriyor kız.
O yüzden birkaç gün beni maruz görün kızlar. Sizleri seviyorum. Ee, yarınki vlogda görüşmek üzere. Hastanede de vlog çekerim arkadaşlar. Onu da ertesi gün atarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.